Washington'a resmi bir ziyaret gerçekleştiren İngiltere Başbakanı Theresa May, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la Beyaz Saray'da bir araya geldi. İkili bir saat süren görüşme sonrası ortak basın toplantısı düzenledi. Trump'ı seçim zaferinden dolayı bir kez daha tebrik eden May, köklü bağlara dayanan iki ülkenin ilişkilerini daha da geliştireceklerini söyledi. NATO ile ilgili bir soru üzerine İngiltere Başbakanı, "Bugün NATO ittifakına olan sarsılmaz bağlılığımızı bir kez daha teyit ettik.
On defence and security cooperation, we're united in our recognition of NATO as the bulwark of our collective defence. And today we've reaffirmed our unshakable commitment to this alliance.
Bay Başkan, sanıyorum NATO'nun yüzde yüz arkasında olduğunuzu teyit ettiniz" şeklinde konuştu.
Mister President, I think you said you'd confirmed that you're a hundred percent behind NATO, Syria and, and Russia.
Amerika Birleşik Devletleri ile İngiltere'nin köklü bağları olduğunu yineleyen Trump da ticaret ve dış ilişkiler konusunda ortak çalışmalar yürütmeyi dört gözle bekliyoruz dedi.
We'll see what happens.
Sanctions, very early to be talking about that.
Daha önceki açıklamalarında Moskova ile iyi ilişkiler kurmak istediğini ancak bunun bir garantisinin olmadığını anlatan Trump aynı zamanda Putin'le yapacağı görüşmenin ardından iki ülke arasındaki ilişkilerin seyrinin belli olacağını söyledi.
Uh, but we look to have a great relationship with all countries, ideally. That won't necessarily happen. But if we can have a great relationship with Russia and with China and with all countries, I'm all for that.
Sadece Rusya değil, Çin'le de iyi ilişkiler kurmak istediğini ancak Amerikan halkının çıkarları doğrultusunda hareket edeceğini ifade eden Trump, Washington-Moskova hattında nasıl bir yeni sayfa açılacağının ilerleyen günlerde belli olacağını belirtti.
That would be a tremendous asset. No guarantees, but if we can, that would be a positive dynamic. Such an honor. Thank you.
Thank you, Press.